Merhaba arkadaşlar, Dershaneburada'ya hoş geldiniz. Ben Hazal öğretmeniniz. Bu hafta kalan konumuza devam edeceğiz. Söz sanatlarıyla başlayalım. Bu hafta neler öğrenecekmişiz bir bakalım. Söz sanatlarına bakacağız, deyimlere, atasözlerine ve cümlede anlama bakacağız. Söz sanatlarıyla başlıyoruz. Abartma, mübalağa. Bir olayı veya bir varlığı olduğundan daha büyük ya da küçük gösterme sanatıdır. Örneklerimize bakalım. Gözündeki yaşlar değirmen oldu demiş. Dağ gibi bulaşıkları yıkadım. Bulaşıkların çok fazla olduğundan bahsetmeye çalışmış. Hediyeyi aldığında dünyalar onun olmuştu diyerek ne kadar mutlu olduğunu abartarak söylemiş. Benzetme sanatı. Sözü daha etkili bir duruma getirmek için aralarında türlü yönlerden ilgi bulunan iki şeyden benzerlik bakımından güçsüz olanı nitelikçe üstün olana benzetmektir. Tam benzetmelerde 4 öge bulunuyor arkadaşlar. Birincisi benzetilen. Birbirine benzetilen şeylerden daha güçsüz olanı benzetilen. Benzeyen birbirine benzetilen şeylerden daha üstün olanı. Benzetme yönü ise birbirine benzetilen şeyler arasındaki ortak ilgidir. Benzetme edatlarımızsa gibi, kimi, sanki, meğer ki, tıpkı gibi sözcüklerdir. Örneklere bakalım. Kömür gözler. Bakın. Altın saçlar. Altın saçları altın gibi parlıyordu. Teşhis kişileştirme sanatı. İnsana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara verilmesine kişileştirme deniyor arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Onun yokluğuna bulutlar bile ağlıyordu. Güneşi selamlayan çiçekler çok mutlu görünüyor. Neşeli kuşlar şarkı söyledi. Onun yokluğuna bulutlar bile ağlıyor derken bulutlar insana benzetilmiş. Çünkü bulutlar ağlamaz, insanlar ağlar. Güneşi selamlayan çiçekler selam veremez ama burada kişileştirme teşhis yapmış. Neşeli kuşlar şarkı söylüyor derken de yine kuşları insana benzetmiş. Konuşturma intak. İnsan dışındaki varlıkları konuşturmaktır. Her intak sanatında teşhis sanatı vardır. Ancak her teşhiste intak sanatı göremeyiz arkadaşlar. Adam elini uzattı. Tam onu koparacağı sırada Menekşe'ye bana dokunma diye bağırdı. Bakın Menekşe'yi konuşturmuş burada. Hoşça kal dedi tilki. Yolun biraz uzunca. Kutlarız bu barışı yeniden buluşunca. Burada da tilki bakın konuşturma sanatıyla konuşturulmuş.
Şimdi deyimler ve atasözlerine geçelim. Deyimler bir olayı ya da durumu daha ilgi çekici ve somut bir hale getirmek için kullanılan söz öbekleridir ve anonimdirler. Söyleyeni belli değildir arkadaşlar. Kalıplaşmış söz öbekleri oldukları için deyimleri oluşturan kelimeler değiştirilemez ve deyimlere ekleme, çıkarma yapılamaz. Örneğimize bakalım. <clears throat> Gözü yükseklerde olduğu için bir türlü mutlu olamadı. Burnunun dikine gitmek. İnatla kendi istediğini yapmak ve yanlış olsa bile o yolda devam etmek. Burnunun dikine gitmek yerine söz dinleseydin başarılı olurdun. Bakın burada da karikatürümüzde doğru yönü gösteriyor ama buradaki kişi ne yapıyor? Burnunun dikine gidiyor. Kendi bildiğini okuyor. Atasözleri. Bir konuda öğüt vermek için kullanılan kalıplaşmış söz öbekleridir. Atasözleri de anonimdir. Söyleyenleri belli değildir. Kısa ve özlü sözlerdir. Az sözcükte çok şey anlatırlar. Kalıplaşmış sözler olduğu için herhangi bir değişikliğe uğramazlar. Arkadaşlar deyimler durumu anlatmak için, atasözleri ise öğüt vermek için kullanılır. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Bakımsız bırakılan bir şeyden fazla fayda gelmeyeceği ve iyi bakılan bir şeyin ise her zaman fayda sağlayacağı anlatılır. Bakın çocuk burada ne yapmış? Fidanını sulamış ve büyümeye başlamış. Buradaki adamsa bakmadığı için gördüğünüz gibi orada herhangi bir bitki büyümemiş. Su içen kimseye düşman dahi olsa dokunmaz. Bakın su içene yılan bile dokunmaz diyor adam. İç iç ben beklerim diyor karikatürde de yılan. Cümlede anlama geçelim. Arkadaşlar öznel cümleler kişinin düşüncelerini, duygularını, beğenilerini ifade eden, doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanamayan cümlelerdir. Mesela örneğimizde Türkçe en eğlenceli derstir demiş. Benim için en eğlenceli ders Türkçedir ama belki sizin için matematiktir. Bu nasıl bir ifade? Öznel bir ifade. Babam çok karizmatik biridir. Burada da kendi babasını sevdiği için onun karizmatik olduğunu düşünüyor. Ama başka biri öyle düşünmeyebilir. Nesnel cümlelerde doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanabilen, kişisel görüş ifade etmeyen cümlelerdir. İzmir, Ege bölgesinde yer alan bir ilimizdir. Bu herkesce aynıdır arkadaşlar, değişemez. Sınıfımızda 15 kız öğrenci var.
Burada da o sınıftaki kişi sayısına bakılarak 15 kız öğrenci olduğu tespit edilmiş. Burada da nesnel bir cümle var. Benzetme cümlelerimiz. Bir varlığı ya da kavramı başka bir varlık ya da kavramın özellikleriyle anlatan cümlelerdir. Badem gözlü, elma yanaklı çocuğum. Ne yapmış? Çocuğunun gözlerini bademe, yanaklarını da elmaya benzetmiş. Saray gibi bir evde yaşıyor. Evi ne yapmış? Saraya benzetmiş. Karşılaştırma cümlelerimiz. Birden fazla varlığın, kavramın ya da durumun benzerlik, farklılık, üstünlük gibi açılardan karşılaştırıldığı cümlelerdir. Bu doktor ameliyat konusunda daha tecrübelidir. Bakın ne yapmış? Diğer doktorlara göre daha tecrübeli olduğunu üstünlük kurarak göstermiş. Kış mevsimi de yaz mevsimi kadar güzeldir. Burada da kış mevsimi ve yaz mevsiminin güzelliği bakımından, benzerliği bakımından karşılaştırmış. Abartma cümleleri. Bir şeyi olduğundan çok veya az göstererek anlatan cümleler. Dünya kadar ödevim var. Ne yaptı arkadaşlar? Abarttı. Çok fazla ödevim var demeye çalışıyor. O kadar zayıf ki üflesem uçacak. Burada da kişinin zayıflığını yaprağa benzeterek üflesem uçacak demeye çalışıyor. Ağlamaktan gözünde yaş kalmadı. Burada da yine çok fazla ağladığını iddia ederek abartmaya çalışmış. Duygu cümleleri. Hislerimizin ifade edildiği cümleler. Örneklere bakalım. Zavallıyı görünce gözlerim doldu. Burada üzüldüğünü ifade etmiş. Karşıma asker arkadaşım çıkınca gözlerime inanamadım. Şaşırmış. Başına bir iş gelecek diye korkuyorum. Burada da bir endişe ifade ediyor. İtfaiyeci paniğe kapılmadan alevden çocuğu kurtardı. Burada da itfaiyecinin serin kanlı olduğunu söylemeye çalışmış. Neden sonuç cümlelerimiz? Herhangi bir olayın veya durumun gerçekleşme ya da gerçekleşmeme nedeninin ortaya koyulduğu cümlelerdir. Diğinden, ınca, için, diye, nedeniyle, sebebiyle, ile gibi kullanımlarla sebep anlamı sağlanabilir. Sana değer verdiği için son zor zamanlarda yanında oluyor. Neden yanında oluyor? Değer verdiği için. Çok korktuğundan boncuk boncuk terlemiş. Neden terlemiş? Çok korktuğundan. Deprem olunca tüm binalar çatladı. Binalar neden çatladı? Deprem olduğu için. Amaç sonuç cümlelerimiz. Herhangi bir olayın veya durumun gerçekleşme ya da gerçekleşmeme amacının ortaya konulduğu cümlelerdir. Mak için, mak üzere, amacıyla, gayesiyle, maksadıyla, diye, üzere gibi kullanımlarla amaç anlamı sağlanabilir. Para kazanmak için yurt dışına gitti. Yurt dışına hangi amaçla gitmiş? Para kazanmak için. Sınava rahat çalış diye sessizce oturduk. Neden sessiz oturmuşlar? Hangi amaç için? Sınava rahat çalışması için. Telefon almak amacıyla para biriktirdi. Para biriktirmesinin amacı telefon almakmış.
Koşul ve koşul sonuç cümleleri. Herhangi bir olayın veya durumun gerçekleşme ya da gerçekleşmeme şartının başka bir olay veya duruma bağlı olduğu cümlelerdir. S, ince, dikçe, meden, ise, ancak, mi, ama, yalnız, üzere, yeter ki gibi kullanımlarla koşul anlamı sağlanabilir. Çok çalışırsak zengin oluruz. Zengin olmanın koşulu ne? Çok çalışmak arkadaşlar. Yanımda çalışabilirsin ancak hiç para almayacaksın. Burada yanında çalışmasının şartı neymiş? Hiç para almaması. Baban gelsin yemeğimizi yeriz. Yemek yemenin şartı babanın eve gelmesi. Arkadaşlar bu videomuzda söz sanatlarını öğrendik. Deyimleri, atasözleri ve cümlede anlam ilişkilerini öğrendik. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere.